Yeşilay'ımızın kıymetli mensupları, sevgili dostlarım, bu güzel Ramazan akşamında sizleri en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Mübarek Ramazan ayının tüm kardeşlerime, ülkemize, milletimize, İslam dünyasına hayırlar getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Bu iftar programında bizleri bir araya getiren İhsan Karaman kardeşim başta olmak üzere tüm Yeşilay yönetimine ve iştirakleriniz için sizlere özellikle teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi Abdülaziz sıkı bir Yeşilaycıdır. Tütün ve alkol başta olmak üzere insan sağlığına zararlı her türlü maddenin kullanımına karşı yürüttüğü çalışmalarda hep Yeşilay'ımızın yanında oldum, olmaya da devam edeceğim. Bizim Bakanlar Kurulu'nda sigara falan içilmez ha, onu söyleyeyim. Asla. 2008 yılının ilk günlerinde çıkardığımız bir kanunla kapalı alanlarda tütün ve tütün ürünlerinin kullanımını yasaklayarak bu konuda tarihi bir adım atmış, ülkemizde yeni bir dönem başlatmıştık. Zaman zaman tespit ettiğim kimi aksaklıklara rağmen genel olarak bu kanunun uygulandığını, milletimizin de bu durumdan gayet memnun olduğunu görüyorum. Benim sigarayla mücadele konusundaki kişisel hassasiyetim sanıyorum hepinizin malumudur. Konu sadece sigara değil, aynı zamanda alkol. Bunu bir kenara koyamazsınız. Şimdi bir de bonzai denilen bir şey daha çıktı. Daha ucuz ve çok daha yaygın. Ve bir neslin Allah muhafaza gidişi söz konusu. Yok oluşu söz konusu. Bütün bunlara karşı bir mücadelenin bizim milli bir meselemiz olduğuna inanıyorum. Manevi bir meselemiz olduğuna inanıyorum. En yakınlarımdan başlayarak sigara, alkol, alkollü içkiler, bunun yanında bonzai, kim kullanıyorsa bu zararlı alışkanlığı bırakması konusunda tavsiyede bulunuyor, söz verdiriyor. Hele hele sigara içenlerden sigara paketini elinden alıp üzerine tarihini, adını, imzasını alıyorum, gönderiyorum.
Bunlar hatıra olarak kalıyor. Bilim adamları sigaranın 50 farklı hastalığın sebebi ve tetikleyicisi olduğunu çok net biçimde açıklıyor. Ama istisnaları bir kenara koyarsak maalesef kendileri de içiyor. Bunları da görüyoruz. Bu da ayrı bir üzücü tabii yanı. Ben insanlarımızın sağlığını önemsiyorum. Çocuklarımızın, gençlerimizin genel sağlıklarını önemsiyorum. Gelecek nesillerin çok daha temiz bir atmosferde yaşaması için mücadelemden asla taviz vermeyeceğim. Değerli dostlarım, bağımlılıkla mücadele konusunda çok önemli ilerlemeler kaydettik. Ancak Türkiye dünya ile bütünleşmiş bir ülke. Dünyadaki bir takım olumsuz akımlar, olumsuz gelişmeler maalesef ülkemizi de etkiliyor. Türkiye, Doğu ile Batı arasındaki muazzam uyuşturucu trafiğinin en önemli güzergahlarından birinde yer alıyor. Bu sebeple geçmişte ülkemizde uyuşturucu maddelerle mücadele daha ziyade bir güvenlik sorunu, bir güvenlik faaliyeti olarak yürütülmüştür. Güvenlik güçlerimiz bu konuda çok ciddi çalışmalar yürütmeye, başarılı sonuçlar almaya devam ediyor. Ülkemizde yakalanan uyuşturucu miktarı hakikaten çok büyük rakamları buluyor. Ancak bu illet Türkiye'yi de yavaş yavaş etkisine almaya başladı. Son zamanlarda az önce ifade ettiğim Bonzai adlı bir uyuşturucunun yol açtığı sıkıntıları yakından takip ediyorum. Kimsenin tereddüdü olmasın. Tüm zararlı maddelerle olduğu gibi uyuşturucuyla da etkin mücadelemizi sürdüreceğiz. Toplumumuzu, geleceğimizi doğrudan etkileyen bu tehditlere en küçük taviz vermeyeceğiz. Çıkardığımız son yargı yasasında buradaki cezai yaptırımlar, cezai müeyyideler çok yüksek seviyelere çıkarılmıştır. Artık bu konuda satanı da içeni de, çocukmuş, şuymuş, buymuş yok. Hepsi bedelini ağır ödeyecek. Aksi takdirde bu işin caydırıcı olması mümkün değil. Biz mücadelenin tek yönlü, tek boyutlu olmadığını biliyoruz. Bağımlılıkla mücadelenin en etkili yolu güvenlik tedbirlerinin yanında bilinçli, eğitimli, güçlü bir gençlik yetiştirmekten geçer. Sadece pozitif bilimlerle en iyi şekilde yetişmiş bir gençlik, evet, bilgili, donanımlı, becerikli olabiliyor. Ama bunu manevi bir zırhla teçhiz etmediğimizde gençliğin boşluğa düştüğünü, bocaladığını, madde bağımlılığı başta olmak üzere hiç arzu etmediğimiz alışkanlıklarla maalesef bir istikamet tutturup gittiğini görüyoruz. Bizim ideal sahibi, Ufuk sahibi, vizyon sahibi, milli ve manevi değerlerine bağlı gençlik hayalimiz bu tür sıkıntıların en etkili ilacıdır. Panzehiridir. İşte anayasamızın amir hükmü de ailenin korunması başlığında da, gençliğin korunması başlığında da bizlere önemli görevler yüklemektedir. Yani bu devletin görevidir. İsterse yapar diye bir şey yok. Devletin bunu yapması gerektiğini vurguluyor. Hep söylediğim gibi biz bir elinde bilgisayar, bir elinde kitap olan bir gençlik istiyoruz. Böyle bir gençlik bağımlılık batağına düşmez. Biz 12 yıldır ülkemizde eğitim sisteminin altyapısını güçlendirmek, eksiklerini gidermek için çok çalıştık, çok yatırım yaptık. Milli Eğitim Bakanlığı bütçesini kamu harcamalarında ilk sıraya yükselttik. Bunun yanında okullarımızdaki eğitim müfredatını geliştirdik, yeniledik, günümüzün gereklerine uygun hale getirdik. Getirmeye de devam ediyoruz. Uyuşturucunun okullara inmesinin, gençlerimizi ağına almasının önüne geçeceğiz. Formülü söyledim. Madden olduğu kadar manevi olarak da güçlü bir gençlik yetiştirmek. İnşallah önümüzdeki dönemde gerek eğitim boyutunda, gerek sosyal duyarlılığı artırma konusunda bu yönde yeni ve etkili politikaları hayata geçireceğiz. Bu konuda sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Kamuoyu desteği ne kadar güçlü olursa bu politikaların hayata geçirilmesi o derece kolay olur. Ülkemizde hala maalesef maneviyat denince akıllarına irticadan başka bir şey gelmeyen bir kesim bulunuyor. Bunlar hem madde bağımlılığı konusunda etkili tedbirler alınmasını isterler, hem de bu sorunun en etkili tedbirine içi boş kuruntuları sebebiyle karşı çıkarlar. Değişim zor ve sabır isteyen bir süreç. Türkiye geçtiğimiz 12 yılda pek çok alanda bu değişimi büyük ölçüde gerçekleştirdi ve yeni bir anlayışa, yeni bir bakış açısına kavuştu. Her alanda olduğu gibi bir büyük değişimi bu hususta da gerçekleştireceğimize inanıyorum. Aksi takdirde birçok ülkede yaşanan toplumsal sorunların ülkemizi de için için kemirmesi kaçınılmaz hale gelecektir. Göz göre göre yaklaşan bu tehlikeye karşı biz üzerimize düşeni yapacağız. Bu bizim gelecek nesillere karşı olan sorumluluğumuzdur. Değerli kardeşlerim, Bildiğiniz gibi 10 Ağustos'ta ülkemizde ilk defa Cumhurbaşkanı, Cumhur'un bizzat kendisi tarafından, millet tarafından seçilecek. Ben de parti grubum ve milletimin teveccühüyle Cumhurbaşkanlığı için aday gösterildim. Cumhurbaşkanlığına farklı bir pencereden bakıyorum. Çankaya Köşkü'ne sıkışıp kalan Türkiye ile, millet ile, dünya ile irtibatını zayıf bir Cumhurbaşkanı profilinin ülkemizin ihtiyaçlarını karşılamayacağını düşünüyorum. Milletimizin teveccühüyle, desteğiyle yeni Türkiye'nin inşası yolunda aktif, mesele üreten değil, meseleleri çözen bir Cumhurbaşkanı olma gayreti içerisinde olacağım. Cumhurbaşkanlığı yetkilerini anayasanın yüklediği o çerçevede gereği gibi kullanacak, başbakanla, hükümetle uyumlu bir şekilde Türkiye'yi 2023 hedeflerine ulaştırmak, 2053-2071 vizyonunun altyapısını oluşturmak için çalışacağım, ter dökeceğim. Sigara, alkol ve uyuşturucu başta olmak üzere her türlü bağımlılıkla mücadele konusunda da tüm imkanlarımı, tüm yetkilerimi kullanarak yanınızda olmaya devam edeceğim. Demokrasi, hak ve özgürlükler, insanlığın menfaatine, yararına olan konularda sonuna kadar desteklenmesi gereken erdemlerdir. Ama konu zararlı alışkanlıklar, bağımlılık olduğu zaman bu hak ve özgürlük kavramıyla mazur görülemeyecek, meşrulaştırılamayacak, hele hele asla teşvik edilemeyecek bir mahiyet arz eder. Bazıları çıkıyor karşımıza, efendim diyor bu özgürlüktür diyor. Bırakın o zaman, kendisini adam köprüden atıyor, atsın, özgürlük. Kendi hakkını kullanıyor. Müsaade ediyor musunuz? Hemen koşuyorsunuz, yakasından yapışıyorsunuz, aman kurtaralım diyorsunuz. Emniyet, hepsi koşuyoruz, aman. Çünkü bizim için bir canı kurtarmak, dünyayı, tüm insanlığı kurtarmak gibidir. Zararına her yönüyle inandığımız, bildiğimiz bu uyuşturucuyu, sigarayı, şunu bunu vesaireyi biz nasıl olur da bunlara müsaade ederiz?
İşte son zamanlarda bakın, insanlığın düşmanı olanlar basit çıkarları için bu bonzaiyi sürmeye başladılar. Hele hele bir de ehli keyif var. Bu ehli keyif de tutturmuş bir nargiledir gidiyor. Neymiş? Nargilenin zararı yokmuş. Ne zararı yok ya? Zarar olmaz olur mu? Derinden derinden götürüyor. Hiç şakası yok. Sigaradan filan daha berbat. Daha zararlı. Bunlarda hassas olmamız lazım. Bunların hepsi bağımlılık veriyor. Kardeşlerim, bağımlılık asla hak ve özgürlük konusu değildir, olamaz. Biliyorum medya mensupları yarın gene bana buradan çakarlar. Ama ben vatandaşımı seviyorum. Milletimi seviyorum. Sağlıklı bir toplum için mücadele etmeye de devam edeceğim. İnsanın kendi kendine zarar verme özgürlüğü olamaz. Bu hem tıbbi olarak hem sosyal olarak mücadele edilmesi, müdahale edilmesi gereken arızi bir durumdur. Yeşilay'ımızın bu konuda düzenlediği kampanyaları fevkalade isabetli görüyor, destekliyorum. Her türlü bağımlılıktan arınmış bir Türkiye hedefimize, hayalimize ulaşmak dileğiyle bir kez daha sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Şimdiden Kadir Gecenizi, Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Daha nice bayramları bayram gibi kutlamayı Allah bizlere nasip etsin diyorum. Fakat şu anda Filistin bu bayramı bizler gibi kullanacağı benzemiyor. Bakın Ramazan'ı bizim gibi şu anda yaşayamıyor Filistin. İşte İsrail her zamanki gibi terör estiriyor. Ve estirdiği bu terörle şu ana kadar 100'ü aşkın Filistinli kardeşimizi şehit etmiş durumdalar. İşte 400 ton bomba yağdırdılar. Nerede insanlık? İşte ben 2 gündür uluslararası camiayla görüşmelerimi yapıyorum. Ama herkes biçare. Biz şu anda Kızılay'ımızla, aynı şekilde AFAD'la, aynı şekilde TİKA'yla oraya insani yardımlarımızı ulaştırmanın gayreti içerisindeyiz. Gıdaydı, ilaçtı vesaire. Fakat 2012'de yaptıkları gibi her tarafı yerle yeksan ediyorlar. Efendim ateşkes. Tamam da 2012'de de ateşkes ilan edilmişti. Ve 2012'deki ateşkeste İsrail verdiği sözleri yerine getirmedi. Şimdi yine başladı. Hamas roket atıyor diyor. Yalan. Roket atıyorsa kaç tane İsrailli öldü? Bir de bunu açıklayın. Ortada böyle bir şey yok. Ama İsrail vuruyor, bir de şimdi kara harekatına hazırlanıyor.
Eğer ey İsrail, Türkiye ile bir normalleşme sürecini yakalamak istiyorsan bir defa bu kara harekatını durdurman gerekir bir. İki, bu bombardımanı durdurman gerekir. Aksi takdirde Türkiye ile İsrail arasında normalleşme süreci diye bir şey çalışmaz, çalıştırılamaz. Bunu da çok açık net ortaya koyuyorum. Daha önce özür, tamam kabul ettik. Tazminat, eyvallah, ama üçüncü bir şartımız neydi? Filistin'e ablukayı kaldıracaksın demiştik. Onda da son noktaya gelindi. Şimdi işte bu bombalamalar başladı. Eğer bu iş durursa, 12 ateşkesine 2012 dönerlerse, temenni ederim ki buradaki bu sıkıntıyı bir nebze olsun aşmış oluruz. Ben tüm kardeşlerimi en kalbi duygularımla tekrar selamlıyorum. Irak'taki rehine kardeşlerimizin bir an önce kurtarılması için elimizden geleni sabırla takip ediyoruz. Ama sabrımız artık son haddeye doğru geliyor. Bir Müslüman, bir Müslüman kardeşine böyle bir zulmü yapamaz. Sana herhangi bir saldırısı olmayan, orada büyükelçilikte, başkonsoloslukta görevli olan bu tür insanlara karşı böyle bir şey yapılamaz. Dolayısıyla bu insanlar şu anda çok zor şartlar altında Irak'ta yaşamaya başladılar. Bu zor şartları biz şu anda hissediyoruz. Onun için de buradan IŞİD örgütüne de ayrıca sesleniyoruz. Artık bizim bu vatandaşlarımızı, bu başkonsolosluk görevlilerimizi, ki bunların içinde bayanlar var, çocuklar var, bırakmalarını özellikle istiyoruz. Bunun gereğini yapmaları gerekir. Bunu özellikle hatırlatıyorum. Gündüz de hatırlattım, burada da hatırlatıyorum. Mısır'daki olanları biliyorsunuz. Bu ay dua ayıdır. Her zaman dua ama Ramazan başka. Suriye'de olanları biliyorsunuz. Temennim odur ki Ramazan ayı inşallah bayramla bir barışa ulaşacağımız ay olsun diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum.
Başbakanımız Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Günün anısına Türkiye Yeşilay Cemiyeti Genel Başkanı Profesör Doktor Muhammed İhsan Karaman Sayın Başbakanımıza bir hediye takdim edeceklerdir. Kendilerini sahneye davet ediyorum.
Ne olduğunu anlatmam gerekiyor ama. Sayın Başbakanım, sizin gençlik yıllarınızda olduğu gibi ilkokul, ortaokul, lise ve üniversite gençliğimizin enerjisini Yeşilay'la birlikte kullanmaları ve her türlü bağımlılığa karşı mücadelede aktif rol almaları için birçok faaliyetin içerisindeyiz. Bunlardan biri de Sağlıklı Nesil, Sağlıklı Gelecek başlığı altında Milli Eğitim'e bağlı okullarda düzenlediğimiz afiş, kompozisyon, resim, karikatür yarışmalarıdır. Resim yarışmamızda birinciliği kazanan resmi sahibi şu anda yurt dışında olduğu için kendisi burada yok ama bu gecenin anısına size takdim etmek istiyoruz, kabul buyurursanız.